Tıpkı dört mevsim gibidir insan. Gülerken yaza, sevinirken ilkbahara, soğurken kışa, hayalleri yıkılırken sonbahara benzer. Şunu iyi bilmelisin, önüne çıkan yanlışa ne kadar çabuk hayır dersen, doğru karşına o kadar çabuk çıkar. Sen bana hangi ahın mirasıydın bilmiyorum ama ben senin ömür boyu rahatsız olan vicdanın olacağım. Kör tarifle görmez, sağır feryatla duymaz. Herkese anladığı dilden konuşmak gerekir. Kalabalık etrafım, bazısı canıma can, bazısı ömrüme ziyan, bazısı da bitmeyen imtihan. Bir insanın kalbine sevinç koyabilirsen, senin de kalbine cennet koysunlar. Herkesin bendeki değeri kendi verdiği kadardır. Kimi aklıma gelir, tebessüm eder, dua ederim. Kimi aklıma gelir, Allah'a havale ederim. Ölümün bu kadar kolay olduğu dünyada, yaşamak istediğiniz duyguları, söylemek istediğiniz sözleri saçma bir gurura kurban etmeyin. Sev ama mevsimlik olmasın, yazın açıp kışın solmasın. Hiç kimseye belanı bul deme, layığını bul de. Anlayana bu söz yeter de artar bile. Ne kadar hesap yaparsanız yapın, hesapta olan değil, nasipte olan gelir başınıza. Doğru olanı yaptığımda kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. İyi şeyler inandığında, daha iyi şeyler sabrettiğinde ve en iyi şeyler hiç vazgeçmediğinde gelir. Neresinden vuruldu diye sorarlarsa hayallerinden dersin. Herkes herkesi aynı sevemez. Kimileri gururunun yettiği kadar sever, kimileri de ömrünün yettiği kadar. Bir yalan dört doğruyu götürür. İyilik, güven, sadakat, huzur.
Seni yıpratan, yaralayan şeyleri bırak gitsin. Ama verdikleri dersler hep aklında kalsın, bir gün lazım olur. Bazı insanlar söyleyeceği çok şey varken susar. Çünkü anlayanı yoktur, bilir. Öyle bir an gelir ki bazı yolların dönüşü, bazı hataların özrü, bazı insanların anlamı olmaz. Akıllı bir erkek dünyanın en güzel kadınını sevmez. O dünyasını güzelleştiren kadını sever. Durulduğu zamanları olur insanın, yorulduğu zamanları olduğu gibi. Ama ömür götüren kırıldığı zamanlardır. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetlerin güzel dileklerle bir olduğu bir düzenden tüm yüreği güzel dostlarıma selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. En güzel sevgidir insan sevebilmek. Rabbim yüreğinizdeki o güzel sevginizi hiç eksik etmesin inşallah. Selam ve saygılarımla. Her şey gönlünüzce olsun.